Teknoway'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mağazamıza bir KUGOO marka scooter geldi. Bu scooter'ımızın önce bir genel rutin kontrolünü yapacağız. Ardından lastiğinin değişmesi gerekiyor. Lastiğini değiştirdikten sonra en son detaylı bir şekilde fren ayarlamalarını da yapacağız. Hadi gelin bu görüntülere beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle lastiğimizi çıkartmak için öncelikle bir şarjlı matkap yardımıyla buradaki dört tane vidayı sökeceğiz. Vidaları söktükten sonra da lastiğimize ulaşmış olacağız. Şimdi arkadaşlar scooter'ımızın fren mekanizmasını sökeceğiz. Şimdi de çamurluğumuzu sökmek için gerekli vidaları yerinden çıkartıyoruz. Tamam, devam. Gördüğünüz gibi çamurluk kendini bıraktı.
Şöyle belki patlar. Doğru.
Şimdi arkadaşlar bu KUGOO marka scooter'ımızın lastiği birazcık deforme olduğu için eski performansını kaybetmiş ve teknoway Scooter Hastanemize gelip bizden destek istemiştir. Öncelikle lastiğimizin kalan havasını da indiriyoruz. Evet. Lastiğimizin havasını indirdikten sonra önce lokmayla büyük vidalarını söküyoruz kenarlardaki. Bu işlemi scooter'dan lastiği ayırmak için gerçekleştiriyoruz. Bu vidaların arkadaşlar dikkat edin, biri sağdan sola, biri soldan sağa açılıyor. Ona özen gösterebilirsiniz. Şimdi vidalarımızı çıkarttık. Vidaları çıkarttıktan sonra yuvasından lastiğimizi ayıracağız. Evet, lastiğimizi de yuvasından ayırdık. Bu modelde arkadaşlar şimdi motorumuz arkada olduğu için, arkadan itişli bir scooter olduğu için burada gördüğünüz kabloya çok özen göstermeniz gerekiyor. O kablonun başına bir şey gelirse scooter'ımızı çalıştıramayabiliriz. Biz de o hassasiyetle yaklaşıp kabloyu yerinden sökmeden lastiğimizi ayırdık. Şimdi lastiğimizin disk frenini sökeceğiz. Önce diski söktükten sonra lastiğe ulaşabiliyoruz. Diskin üzerinde totalde altı adet vidamız bulunmakta. altı adet vidayı açtıktan sonra disk de kendini bırakacaktır arkadaşlar. Diskimizi yerinden aldık.
Şimdi lastiği yerinden çıkartırken arkadaşlar çok özenle yaklaşmamız lazım. Çünkü bu ayırma işlemini sivri bir lastik çıkartıcı aparatla yaptığımız için lastiğin aslında bu et kısmına zarar vermememiz gerekiyor. Bunun için de olabildiğince özenle yaklaşmanız gerekiyor. Öncelikle böyle fren, balata ve parça temizleyici malzemelerle, bunun çeşitli markaları oluyor ama bu bizim kullandığımız ürünün en iyisi piyasadaki. Bu öyle bir ürünle diskimizin üzerine yavaşça sıkarak sünger yardımıyla temizliyoruz arkadaşlar. Zaten diskimizin üzerini görebilirsiniz şöyle lekeleri. Neredeyse simsiyah bir vaziyette. Hemen bakalım temizledikten sonra nasıl olacak. Arkadaşlar kesinlikle diskimizin üzerine ve balatalarımızın üzerine yağ, herhangi bir yağ sıkılmaması gerekiyor. Bu bizim frenlerimizin tutmasının önüne geçecektir. Güzel bir fırça yardımıyla böyle diskimizi temizlik maddesiyle beraber temizliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi diskimiz yeterince temizlendi. Temizliğin ardından artık önce lastiği yerleştireceğiz. Lastiği yerleştirdikten sonra da diskimizi üzerine yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, patlak olan şambiyelimizi değiştirdik. İç lastiğini değiştirdikten sonra lastiğimize hava veriyoruz. Ve gayet güzel yerini alıyor. Kaç P S I hava basıyoruz bu lastiğe usta?
elli beş.
elli beş P S I hava basıyoruz arkadaşlar. Tabii bu scooter'dan scooter'a ya da lastikten lastiğe değişiklik gösterebilir. O yüzden internetten iyi araştırmanızı ya da mağazamıza uğrayıp bu desteği mağazamızdan almanızı tavsiye ederiz. Şimdi lastiğimizi scooter'a tekrardan yerleştirmeden önce hemen temizlediğimiz diski yerleştiriyoruz. Diskleri yine söktüğümüz bu altı tane vida yardımıyla tekrar lastiğe oturtuyoruz. Bu vidaları yerleştirirken arkadaşlar kesinlikle zorlamayın. Yalama yapabilir vidalarınız. Vidalar yalama yaparsa da çok büyük zahmetlerin altına girebilirsiniz. Zaten bu tarz mekanik işlerdeki en büyük sıkıntı yalama yapması. Ondan sonra uğraş dur. Evet arkadaşlar, sökeceğiniz civatayı önceden belirlerseniz ve bunun tespitini önceden yaparsanız vidalarımızın herhangi bir yalama olma şansı da ortadan kalkmış olur aslında. Şimdi bu KUGOO markasının lastiği ve motoru aynı yerde olduğu için, arkadan itişli olduğu için çok hassas davranmamız gerekiyor. Yuvamıza oturtuyoruz mekanik kısmı. Mekanik kısmının ikisini de aynı yere denk geldikten sonra gerekirse böyle bir tornavida yardımıyla destek alıyoruz ve pimini oturtuyoruz. Ardından çıkarttığımız lokma anahtarla tekrardan kendi orijinal pulunu da takarak tabii ki bu somonunu tekrardan takmış oluyoruz arkadaşlar. yirmi bir lokmaymış bu scooter için uygun olan. Genelde yirmi bir mi oluyor yoksa on beş?
yirmi, on dokuz, yirmi.
on dokuz, yirmi, yirmi bir numara anahtarlarla arkadaşlar bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki ezbere iş yapmıyorsunuz. Kontrol ediyorsunuz hem lokmanızı hem de alyanınızı, cıvatanızı. Yoksa dediğimiz gibi yalamalar meydana gelebilir. Bu somonları da çok sıkı bir şekilde taktıktan sonra, çünkü tekerleğin de oradan fırlamasını istemiyoruz. Sıkıştırdıktan sonra lastik değiştirme işlemimiz tamamlanıyor. Ardından çamurluğu takıyoruz. Aslında sökme işlemlerinin tam tersini gerçekleştiriyoruz diyebiliriz. Sökerken neler yaptıysak tam ters pozisyondan aynılarını tekrardan gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Alyanlarımızı yine yuvalarına oturtuyoruz bir şarjlı matkap yardımıyla. Bunu siz elle de yapabilirsiniz ama el kuvvetinin yeterli olmayacağını tavsiye ediyoruz biz. Şarjlı matkap kullanmak daha iyi. Değil mi Engin Usta?
Evet, doğrudur.
Çamurluğumuzun diğer tarafını taktıktan sonra çamurluk takma işlemimiz de gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Hatta ben kendi tecrübelerimden faydalanarak vidaları önce yarım hepsini belli bir seviyeye sıkıp ondan sonra full sıkmayı tavsiye ediyorum. Böylelikle arada diş atlama vesaire gibi sorunlarla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Önce yarım kuvvet sıkıyoruz vidalarımızı, ardından tam kuvvetle sıkabiliriz. Şimdi az önce söktüğümüz fren kaliperini de arkadaşlar tekrardan yerine montajlıyoruz. Tabi montajlamadan önce biz bunların balata bakımlarını gerçekleştirdik. Yine aynı sistemle şarjlı matkap yardımıyla vidaları yerine oturtuyoruz. Fren kaliperimizi de yerleştirdikten sonra aslında scooter'ımızın fren, çamurluk ve lastik değişimi işlemi gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Üzerine tabii ki koruyucu kapakları da varsa scooter modelinize göre takmayı unutmuyoruz. Şimdi mekanik işlemler tamamlandıktan sonra arkadaşlar en son fren ayarlarını ve ince ayarlarını test edeceğiz, kontrol edeceğiz ve bunların bozuklukları ise gerçekleştireceğiz. O şekilde scooterlarımızı teslim ediyoruz. Arkadaşlar duyduğunuz gibi şimdi frenimiz sürtüyor. Ayar yapmamız gerekiyor. Hemen sesi dinleyelim. Şimdi diskteki gerekli alyanların ayarları yapılarak ustalarımız tarafından, bunlar ince ayarlar arkadaşlar. Bunların eğitimini tabii ki gelip yine buradan teknoway Scooter Hastanemizden alabilirsiniz. Hem franchise hem de bayilik almanız için bu ayarları hızlı bir şekilde öğretiyoruz ve gördüğünüz gibi ses yok oldu. Şöyle tekrardan ikinci kez kontrol ediyoruz. Zaten bu sürtme sesinin yok olduğunu siz de duyuyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz hemen tabii ki kanalımıza abone olabilirsiniz ve scooterlarınızla alakalı bütün sorularınızı bize yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.